كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
İnsan her sabah kahvaltı yapar ve hep aynı şeyleri yer. Peynir, domates varsa, zeytin, efendim yumurta, her sabah çay. Hiç bıkma olmaz. Başka yemek de yemeyiz. Kuru fasulyeydi vesaire. Sabah kahvaltıda da yenmez. Aynı şeyleri alır vücut. Ama aynı şeylerle birlikte hayatını devam ettirir, değil mi? Sohbetler de böyledir. Bazen aynı şeyleri dinlersiniz. Ya biz bunu biliyorduk. Zaten genelde bilenler buradan kaybederler. Ne derler? Ya biz biliyoruz, oraya gitmemize gerek yok. Bilmek mesele değildir. Yani peynirin insanı doyurucu olduğunu bilmek doymak için yeterli midir? Değil, değil mi? Yemen lazım. E şimdi bilmek, ben biliyorum. Mesela kardeşlerimizi çağırıyoruz. Ya hocam biz biliyoruz zaten. O bizi o yollardan geçtik. Bilmek değil mesele. Gelip doyurmak gerekiyor. Burada bulunmak, hiçbir şey dinlemeseniz dahi, konuşmakta zorlanan bir adam dahi burada konuşmacı olsa, hiçbir şey anlamasanız dahi Allah'ın izniyle ruhunuzu ne yapar? Doyurur. Bunda şüpheniz olmasın. Fakat Allah Celle burada bir şart koşuyor. O da nedir? Efendim yani kim bundan istifade edebilir? Kim? Şimdi burada Hocaefendi lev enzelna'yı okudu değil mi? Lev enzelna manası nedir? Lev enzelna hâzel Kur'ane, şayet biz bu Kur'an'ı indirseydik, ala cebelin, dağ üzerine indirseydik, leraytehu, sen o dağı görürdün, haşi'an mutasaddian min haşyetillah. Allah korkusundan dolayı efendim paramparça olmuş, boynunu bükmüş bir halde görürsün. Ama insan öyle bir varlık ki konuşuyorsun, Kuranı Kerim'i anlatıyorsun, başta konuşan kendisi, dinleyenin kendisi, hiç öyle bir paramparça durumu da olmuyor. Demek ki olması gereken haslet o ama. İnsanda bir takım değişikliklerin olması gerekiyor. Şimdi buradan istifade için şart ne? Evvela onu ifade edelim. Allah Celle Kuranı Kerim'de buyurur ki Kuranı Kerim bir öğüttür der. Kuranı Kerim bir öğüttür. Fakat kime öğüt? Herkese öğüt müdür bu? İnne fî zâlike le zikra. Bu Kuranı Kerim'de bir öğüt vardır, bir nasihat vardır ama kim için? Limen kâne lehu kalbun ev elqas sem'a ve huve şehid. Kim bundan istifade edebilir? Ebu Cehil Kuranı Kerim'i duyduğu halde hem de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı gördüğü halde neden iman etmedi? Aksine küfrü arttı. Aksine inadı arttı. Ve lâ yezîdul kâfirîne kufruhum illâ hasâra. Yani Allah'ın ifadesiyle ona İslam anlatıldıkça adamın küfrü arttı. Tam tersi bir durum oldu. Buraya gelen her kimse için de öğüt değil. Allah şartı koşuyor. Bizim için de şu anda buradaki şart. Lezikra öğüttür limen kâne lehu kalp. Kendisi için bir kalp var.
Kalpten kasıt ne? Yoksa herkeste kalp var değil mi? Kalpsiz insan var mı? Yok. Kalp var ama yani akıl var. Öyle bir kalp ki gerçekten son derece aklını çalıştırıyor, kalbini çalıştırarak adam gelmiş burada dinliyor. Ve efendime söyleyeyim hani Allah Kur'an'da birçok yerde efela takilun buyurur ya, düşünmez misiniz, akletmez misiniz? İşte o kabilden düşünen bir kalp, akledebilen bir kalp, iyi ile kötüyü ayırt edebilen bir kalp olacak. Veya böyle bir kalbe sahip değil, buraya geldi. Diyelim münkir bir adam buraya oturdu. Ya bu hoca ne diyor? Efendim ilanı gördüm, WhatsApp'ıma mesaj geldi. Bir bakayım. Ne diyorsun sen hoca efendi? Bir dinleyeyim seni. Allah'ın ifade ev elqas sem'a veya dinlemek kendisinde oluyor ve huve şehit. Hazır bir halde dinliyor bu kimse. Ama şöyle dinliyor yani. Efendim anlat bakalım ya. Bugüne kadar İslamiyet'le alakalı ben bilgi sahibi olmadım. Bir anlat bakalım ne anlatıyorsun diyene Allah'ın izniyle bir takım etkiler olur. Yoksa sırf hocaya inat, sırf her söylenilene muhalefet etmek için dinleyeni kastetmiyoruz. Dolayısıyla öğüt burada kim içinmiş? Allah'ın izniyle sizler için, bizler için, yani kalbini çalıştırmaya çalışan, aklını bu yönde ilerletmeye çalışanlar için bir öğütmüş. Mutlaka buradan bir cümle de olsa hayatınıza katın, bir cümle de olsa hayatınızda bir hareket de olsa değişiklik yapmaya çalışın. Yani ismin ne kardeşim? Kadir. Kadir kardeşim buradan çıktığında, buradan çıktıktan sonraki hayatında buradan önceki hayatından farklılıklar olması lazım. Bir takım farklılık, çok büyük farklılıklar olmayabilir, küçük olabilir, az olabilir ama hiç olmamasından evladır çok küçük de olsa. Mesela nedir? Kadir kardeşim efendim işte diyelim namazlarına karşı daha bir hassas olacak. Veya işte Kuranı Kerim'e merak duyacak vesaire. Okuduğum hadiste Allah Resulü aleyhissalatü vesselam bizi bir şeye teşvik ediyor. Hazreti Enes'in ifadesi var. Buyurur ki ona Haccacı zalimin zulmünden bahsederler. Derler ki işte böyle yapıyor, şöyle yapıyor. Sabredin der. Her geçen gün, yani Allah Resulü'nden uzaklaşılan her gün daha karanlık olacaktır. Daha şiddetli olacaktır. Daha çok günahların yaygınlaştığı bir zaman dilimi olacaktır. Bu bir hakikattir. Peki bize düşen vazife ne? Allah Resulü aleyhissalatü vesselam işte bize yön çiziyor. Badiru bil amali saliha. Amali salihaya yapışın. Yani ameli salih işlemeye yapışın. Yani namaz kılmaya, oruç tutmaya, bu tarz meclislere gelmeye yapışın. Çünkü seyekunu fitenun, yakında bir takım fitneler çıkacak, imtihanlar çıkacak. Kekıta'il leylil muzlim. Adeta karanlık geceler gibi insanların, özellikle gençlerin önünü göremedikleri, tamamıyla içine daldıkları, efendim namazdan bir haber oldukları, belki bir karşı cins uğruna hayatını feda ettikleri, bir lira için efendim kendilerinden geçtikleri, keyifli bir yaşam için kendilerini adeta efendim pazarladıkları bir zaman dilimi olacak. Efendimiz anlatıyor. O zaman da yusbihur raculu mü'minen ve yumsi kafiran ve yumsi mü'minen ve yusbihu kafiran. O zaman da işte bu zamanlar bu zamanlardır.
İnsanlar Müslüman olarak sabahlayacak, kafir olarak akşamlayacak. Efendim, kafir olarak sabahlayacak, Müslüman olarak akşamlayacak. Yani adamların dini ellerinden gidecek. Öyle bir zaman ki o zamanda efendim yani hep dinsizlik var. Sokağa çıktıklarında hep günaha teşvik var. Hep yanlışa teşvik var. Televizyonu her açtığında seni Allah'a yakınlaştıran değil de seni Allah'tan uzaklaştıran bir takım programlar, mecralar var. Sosyal medyayı eline aldığında seni Allah'a yaklaştıran on tane program varsa yüz binlerce Allah'tan uzaklaştıran program var. Böyle bir zamanda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize haber veriyor. Onun için kartınızı alın. Bu meclisler işte amali salihadır. Buralara yapışın. Siz basit görürsünüz, hafife alırsınız bu meclise gelmeyi ama bir iki rekat sünnet kılmayı, işte evvabin kılmayı, farz kılmayı ya kılıyoruz dersiniz ama o kıldıklarınız belki şu anda buradaki kırk beş dakikalık oturmanızdan kaynaklı Allah Celle imanınızı muhafaza edecek. Çünkü burada anlatılan o. Bunun sebebi nedir? İnsanlar imanları neden kaybederler? Sana sorayım. İsim neydi? Yusuf kardeşim. Neden kaybedersin? Mesela sana şöyle bir örnek vereyim. Babandan diyelim ki X kimse baba. Çok zengin. Baba diyelim ki sana bir şekilde parayı bıraktı. Ama sen de hayatın boyunca diyelim ki kırk yaşında, elli yaşındasın. Hiçbir şekilde ticaretle meşgul olmamışsın. Devamlı surette babanın efendim sermayesinden yemişsin de yemişsin de. Gezmediğin yer kalmamış. Dolaşmadığın yer kalmamış. Para sana geldi. Katrilyonlar. Etrafında hemen arkadaşlar oluşur değil mi? Hemen hiç görmediğin adamlar sana dost olur. Efendime söyleyeyim vesaire. Peki sana bir soru. Senin elinden para almak kolay mıdır? Değil midir? Neden? Ticaret hiç yapmamışsın ki, bilmiyorsun ki. Hazır para. Hiç bu zamana kadar kafa yormamışsın. Bu parayı nasıl korunur, nasıl para kazanır? Oturup ticaret yapmamışsın. Yani bir efendim bu işin yükünü, terini akıtmamışsın. Onun için sana gelir birileri ne der? İşte şurada şöyle bir işimiz var. Milyar dolarlar kazanacağız der. Sen de hemen işe girer, alır paranı gider. Veya efendim yalandan sen de bir iki dostluk yapar, para boluyor, dağıtırsın. Şimdi bizim meselemiz de o. Allah bize çok büyük bir imkan vermiş. Nedir o? Nimet, iman nimeti. Er-Rahman allemel Kur'an, halakal insan. Allah mesela Rahman suresinde evvela Kur'an öğretmeyi, yani İslam'ı öğretmeyi en büyük nimet olarak sayıyor. Sonra insan olmak. Yani insanın gayesi budur. Allah'ı tanımaktır. İslam'ı bilmektir. İman etmek. Şimdi iman etmişsin. Ben bunu anlatırım. Hatta şöyle misal veririm. Gençler özellikle böyle ümitsizliğe düşerler. Efendim maddi gücü yüksek insanları görürler. İşte sadece gençlere mahsus değildir bu hal. Keşke bizde de o hal olsa der. Halbuki kendisi imanlıdır. Karşı taraf imansızdır ama ona özenir. Keşke onun bindiği arabaya ben de binsem der. Keşke onun efendim dolaştığı insanlarla ben de, onun gittiği ortamlara ben de gitsem der. Ben de şu soruyu sorarım. Başta kendime sorarım. Ve her seferinde bu cevap benim imanımı kuvvetleştirir. Nedir o? İşte buraya bir abimiz girse, Kadir kardeşe dedi ki buradakiler içerisinde en yakışıklı sensin. Ulan giden adam da dünyanın zengini adam. Milyar dolarlık adam. Kadir kardeşe dedi ki bak dedi Kadir, seni sevdim, seni saydım. Efendime söyleyeyim, bütün paramı sana vereceğim.
Bundan sonra hayatında artık fakirlikti, rahatsızlıktı, böyle bir şey görmen mümkün değil. Yaşadığın müddetçe keyifli yaşayacaksın ama bir şartın var dese. Bir şartın var. O da nedir? Açtı Kuranı Kerim'i, gösterdi, dedi ki şuradaki bir ayetteki bir harfi inkar edeceksin. Ne demek yani bu? İmandan vazgeçeceksin demek. Ama dünyalar senin olacak. Her şey sana ait olacak. Arabaların, korumaların, bilmem nelerin. Kabul eder miyiz böyle bir şey? Neden? İman Allah muhafaza. Bu işin sonunda cehennem var. Bu işin sonunda efendim Allah'ın gazabını celbetmek var. Şimdi bak hiç böyle düşünmüyoruz. O zaman demek ki bizim sahip olduğumuz bu iman nimeti, bizim sahip olduğumuz bu değer dünyada paha biçilebilecek bir değer değil. Parayla satın alamayacak şeyler var işte bu. Demek ki bu sahip olduğumuz iman nimetine para istediğin kadar ver, istediğin kadar önüne altınlar dök. Hiçbir şekilde bundan ver, vazgeçmeyiz. Asla bunu vermeyiz. Doğru mu? Doğru. O zaman dünyanın en zengin insanı oldum mu ben? He? Oldum. E dünyanın en zengin insanıyım ben ya. Allah bana iman vermiş. E şimdi bundan sonra hayata bakışın daha farklı olur. Birisini gördün, hayatında istediği arabaya binsin, istedikleriyle dolaşsın ama namazı yok, orucu yok, belki imanı yok. Ha, yaşayacağı ne dersin? Allah buyurur ya, nümetti'uhum kalile. Az olarak onları böyle dünyada keyiflendiririz. Sümme nazdarruhum ila azabin galiz. Az. Kul meta'ud dünya kalil. Efendimizin ifade ettiği o dünyayı tasvir edişi var ya. Hani bir denize efendim parmağınızı soksanız, oradan çıkarsanız elinizde ne kalacak? Biraz bir ıslaklık kalır değil mi? Bir kilosu almazsınız herhalde. Bir parmağı daldırdığınızda sizle birlikte bir kilosu gelmez, ne gelir? Üzerinde böyle bir su. İşte dünya ahirete nispetle budur der Efendimiz. Dünyada yaşayacağın en büyük lüks bu. E şimdi böyle bir iman nimeti var. Şimdi dönüyorum sana. Ne demiştik Yusuf kardeşim? Senden parayı rahat alabiliriz değil mi? Neden? Çünkü ticaretin kurallarını bilmiyorsun. Bazı adamlar vardır saftır böyle. Yani gelen geçen kandırır onları. Bazıları da vardır kurt gibi ya. Senden rahat aldı. İşte bugünkü Müslümanların hali bu. Ticareti bilmeyen o tacir gibi Müslümanlar da imanlarını bilmedikleri için, imani hususları bilmedikleri için, neye nasıl inanmaları gerektiğini bilmedikleri için çok rahat bir şekilde en değerli hazineleri ne yapıyorlar? Kaybediyorlar.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.